Herkese selam arkadaşlar. Güneşli bir İzmir gününde motorla gezmeye çıktık. Bu aralar fazla iş olmadığı için geziyorum ve gezdikçe de video çekip sizlerle paylaşmaya karar verdim. İlk zamanlar video atmayı düşünmüyordum ama dedim ki millet de evde oturuyor, sıkılıyor. İzlersiniz, siz de izlersiniz diye videoları atmaya karar verdim. Evet, motora nasıl başladım? İstiyorsanız önce ondan başlayalım. YouTube'dan videolar izlemeye başladım. Rahmetli altın elbiseli adam Barkın Bayoğlu'nun videolarına denk geldik bizim arkadaşla. Dedim ki scooter bana göre değil. Yani ben biraz daha büyük, böyle büyük tekerleri olan bir motosiklet falan arıyordum. CF Moto NK150 gördüm. Amacım CF Moto'nun NK150 modelini almaktı. Karabağlar'da bir mondial servisinde buldum. Almak için gittik arkadaşlar. Abi motor küçücük. Ya benim boyum 1.71, fazla uzun değilim. Altta bayağı küçük kalınca dedim ki bu motor bize olmayacak. Hemen orada yanında şey vardı. RX1 Evo. RX1 Evo'yu bayağı hoşuma gitti. Enduro tarzı. Ben de bu Enduro tarzı bir motosikleti açıkçası istiyordum. RX1 hoşuma gidince yanında şeyi gördük. Bu RX3 Evo'yu gördüm. Dedim ki abi bu başka bir şey. Bunu alalım. RX3 Evo'yu aldım. Ehliyete yazıldık tabii. Önce ben motoru aldım. Motordan önce de ekipman aldım. Ekipman olarak da kask, yazlık mont aldım. Bir de yazlık eldiven, şu Five marka yazlık eldiven almıştım. Daha sonra motoru aldım. Fiyatlar durduğu yerde durmuyor diye. En sonunda ehliyete yazıldım. Eylül ayı gittiğim, gezdiğim yerlerin en azından videosunu çekip kanala atarım diye düşündüm. Sizler de evde oturup izlersiniz boş vakitlerde sıkıldığınızda diye tahmin ediyorum. Tabii beğenir misiniz, beğenmez misiniz bilemiyorum ama Japon akranlarına göre bence çok aşağıda kalacak bir yanı yok. Motorun aksesuarları çok cezbetti. Her şey vardı abi motorda. Yan koruma demirleri, yan çantalar. Yani aklınıza ne geliyorsa. Parayla, diğer motorlarda parayla alabileceğiniz her şey motorun üzerinde vardı. Böylelikle ben de dedim ki bunu alacağım. Motoru alır almaz hemen YouTube'da tabii videolarını izledim. Almadan önce izlememiştim. Abi lastiklerini değiştirmemi tavsiye ettiler. Tabii bu işte daha tecrübeli olan arkadaşlar. Anlasın Capra R modelini aldım.
Aldıktan sonra bayağı bir değişti motor yani. Benim yani fazla, tamam fazla tecrübemiz yok ama sürdüğün zaman az çok ne olduğunu anlarsın. Böylelikle biraz daha özgüven geldi motorda bana lastikleri değiştirince. 5 santim gidon yükseltme, orta sehpa ve ön füme aldım ön camı da. Motor gayet güzel oldu ya. Duruşu muruşu değişti böyle gidon yükselince. Hakimiyet daha da fazla arttı. Oturuş pozisyonu da çok rahatladı. O yüzden bayağı memnun kaldım yani. İşte bu rampada kalkma olayları biraz sıkıntıydı ilk başlar. İstop ettiriyordum, kalkamıyordum, ayağımı frenden çekemiyordum. Sürdükçe alışıyoruz manuel vitese. O el ayak hareketleri birbiriyle koordineli hale geldiği zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Evet, motor maceramız da böylelikle başlamış oldu.